Merhaba, ben Ahmet Ali Çetin. Projemde Twitter benzeri bir sosyal medya platformu Twitter klonu yapmaya çalıştım. Şöyle göstereyim projemi. Girdiğimizde en son giriş yapmış olduğum hesapla karşımıza geliyor uygulama. Buradan logout yaparsam gördüğünüz gibi burada sign in ekranı var. Hello, welcome back, email ve password istiyor. Burada tıkladığımızda olmuyor. Doğru bir hesabı girmemiz gerekiyor. Burada sign up ekranımız var. Yeni bir kullanıcı oluşturabiliyoruz burada. Örneğin oluşturalım. yesilada@gmail.com desek. Kopyala. Buraya yapıştır. Yesilada diyelim. Şifre 1234556 olsun. Sign up dedim. Burada set up account add a profile photo diyor. Tıkladığımızda bizi galerimize götürüyor. Atilla Yeşilada'nın, bir sevdiğim bir ekonomist kendisi. Atilla Yeşilada'nın profil fotoğrafına continue dediğimizde bizi ana ekrana yönlendiriyor. Ana ekranımızda örneğin burada ana ekranımızda diğer kullanıcıların atmış olduğu tweetleri görebiliyoruz. Onları likelayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yeni bir tweet atıyoruz. Merhaba arkadaşlar yazayım. Bunu tweet olarak paylaşabiliyoruz. Sonrasında burada bu sidebar'ımızda profilimize girdiğimizde profile tıklarsak gördüğünüz gibi hesabı açılıyor. Şu anda mesela yeni birinin hesabıyla yeni bir hesap oluşturarak bu uygulamamıza tekrar girersek, örneğin kimle girebiliriz? Sign up diyelim. jimcarrey@gmail.com diyelim. Jim Carrey, Jim Carrey, şifre 12345 6 olsun. Sign up dedik. Burada tekrardan aynı şekilde aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Jim Carrey'nin fotoğrafını seçtik. Devam diyoruz. Gördüğünüz gibi Atilla Yeşilada'nın az önce oluşturduğumuz hesabın atmış olduğu tweet'i burada görebiliyoruz. Burada örneğin şu Explore button'a tıkladığımızda burada filtremiz de var. Örneğin Atilla dedim. Direkt çıktı. Merhaba arkadaşlar diye tweet atmış görüyoruz. Burada like'ladığı tweetleri görüyoruz.
Uygulamam bu şekilde çalışıyor. Hatta burada kullanıcı adıyla da arama yapabiliyoruz. Firebase'ten bahsetmek istiyorum. Firebase kullanarak bunu gerçekleştirdim. Burada Cloud Firestore sekmemizde tweetlerimizi görebiliyoruz. Ve mesela tweetlerin collection'ları var. 2 like almış. Bu tweet 0 like almış vesaire gibi. User'larımızı görebiliriz. User'larımızın ID'leri burada bulunuyor. User ID'lerimize bakabiliyoruz. Bu profile image URL, UID, username, full name, email gibi çeşitli varyasyonlarını görebiliyoruz burada. Sonrasında şöyle göstereyim. Pardon, Authentication'da burada şu ana kadar uygulamamıza kaydolan, mail tabanlı bir uygulama bu. Uygulamamıza kaydolan kullanıcıları görebiliyoruz. Ne zaman kaydoldukları vesaire. Bu bağlama işini Firebase sayesinde yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uygulamam bu şekildeydi. Uygulamadan da çıkış yapayım.